Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
On my way, there's nothing. Feel like I'm free falling.
Bugün sizlerle birlikte Super Bear'da en iyi saklanma yerlerini bulacağız.
Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds, everything else cheap.
Hem de mod kullanmanıza gerek. Ama ben mod, modusuz biraz zor yaptığım için mod kullanıyorum.
Making my investments, counting those to fall asleep.
Yoksa modsuz olur o hepsi.
My cover ten thousand watts, my power knocks them down. Looks like it's a strike. Listen to my song, turn on the radio.
Bardini kombinim nasıl?
I was great all along, you just didn't know.
Bu klasik kombinim. Bu ondan sonraki diğer kombinim.
I'm changing the beat to win all the Grammys.
Bence en iyisi bu. Bu kombin.
No pain, no gain, I just have the gain, please.
En iyisi bence.
Outselling Kanye and Drake, not friends with my enemy.
İlk önce kovana burasına girip
Got no time for no breaks, too busy printing money.
arkadaşınızdan beraber parkur yapacaksınız. Tabii yakın olmamanız lazım. Sonra buradan aşağı düşeceğiz. Arkadaşınızın bu evin arkasında saymasını söyleyin. Ve şimdi oyuncak trenlerin olduğu yere kadar gideceğiz.
Going round the world on a Sunday. A croissant on the plane, give it now, s'il vous plaît. I can go anywhere, my life is a holiday. Kerosene in the air, heating up the snow valley, making you move like Michael. That's how you make the sales. Everything I do is viral, million views like I'm a bear. Running in town, swimming around, jumping on a turtle. Never injured, never wounded, I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die. So unreal, so unreal, game over, retry. I never climbed the ladder, yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm so dream, a free bear forever.
Ve şimdi şu şekilde eğer benim gibi bu şu şekilde işte tam göstermedim. İşte benim gibi tam buraya doğru hizalarsanız hem üstünüzde bir güveniniz var hem de altınızda bir platform var. Şimdi şu şekilde gidip en küçük evcil, en büyük evcil hayvana dönüşeceğiz. En büyük şey son kamuflaj. Kuşa dönüşeceğiz. Kuşa dönüşmeyeceğiz. Kuşa dönüşmeyeceğiz. Kuşa dönüşme. Allah Allah. Hep istemediklerimiz çıkar. Ha bir de böyle sürmeyi kötü var.
Motor kuş hariç her şeyden işte var.
And it goes like.
Evcil kuşla şu şekilde geliyoruz.
On my way there's nothing, feel like I'm free falling.
Hiç kimsenin buraya bakmakta
Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds, yeah, everything else cheap.
gerçekten kar dağlarıyla çok iyi bir kamufle oluyor.
Making my investments, counting those to fall asleep.
Şimdi bir diğerine geçelim.
A bear on the mic, over ten thousand watts. My power knocks it down, looks like it's a strike.
Onun için bir oyun hatasından faydalanmamız lazım.
Listen to my song, turn on the radio. I was great all along, you just didn't know.
Yani tam oyun hatası sayılmaz.
I'm changing the beat to win all the Grammys. No pain, no gain, I just have the game, please. Out selling Kanye and Drake, not friends with my enemy.
Şu şu şekilde atlıyoruz.
Got no time for no breaks, too busy printing money.
Bir de benim sörf tahtam var. Eski kum. Şu tramboline tutturmamız lazım kendimizi. Ve işte geldik. Ama burada dönüşemiyorsunuz. Yani isim etiketiniz gözükecek. O yüzden bence bura o kadar değil. Eskiden ama eğer şu şekilde benim suyun altında geçerseniz daha zor tespit edilecek.
Going round the world on a sun, croissant on the plane, give it now, silver play.
Şimdi bir diğerine geçelim. Bir diğerinde de gene aynı oyun hatası yararlanacağız.
I can go anywhere, my life is a holiday.
Ama bu sefer Backrooms'a gitmeye çalışacağız ama Backrooms'a gitmeyeceğiz.
Sitting in the air, heating up the snow valley, making you move like Michael. That's how you make the sales. Everything I do's viral, million views like I'm a bear. Running in town, swimming around, jumping on a turtle.
Şu şekilde tutturuyoruz ve aşağı iniyoruz.
Never injured, never wounded, I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna
Hem hiçbir şekilde gözükmeyeceksiniz. İsm etiketiniz gözükecek mi bilmiyorum. Yani gözüküyor mu bilmiyorum.
I never climbed the ladder.
Ama sanırım gözüküyor. Ve burada oyun radarı sizi rahatça tespit edemeyecek. Ama niye o taşı atlamadık da bu sarmaşığı atladık? Cevabını veriyorum. Çünkü o taşın içinden geçiyoruz. O yüzden işte sarmaşık. Oyunun şu radar emojisi bile tam tespit edemiyor. Nerede o? Bu emoji bile tam tespit edemiyor.
Oyun bir. Lan. Dönüştüm. Peki. Şimdi bir diğeri o kadar da iyi olmayacak. Öncelikle bir taşı alıyoruz.
My weight is nothing, feel like I'm free falling.
Ve şöyle
Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds, everything else cheap. Making my investments, counting those to fall asleep.
burayı şu şekilde koyup
A bear on the mic, cover ten thousand watts.
yerini düzen.
My power knocks them down. Looks like you just cried. Listen to my song, turn on the radio. I was great all along, you just didn't know. I'm changing the beat to win all the Grammys. No pain, no gain, I just have the game, please. Outselling Kanye and Drake, not friends with my enemy. Got no time for no breaks, too busy printing money.
Ve bu şekilde işte evin içine gelip küçük bir şey dönüşüm. Bunun dönüşümü. Mesela bu da olur. Arkadaşınız sizi burada da bulamayacak. Dönüştüğünüzde de radarlar tespit etmeyecek. Evin her tarafına bakacak. Şimdi bir yer için şuraya girip kuşa dönüşmemiz lazım.
Going round the world on a Sunday.
Bu da olmaz. Kuş diyorum.
On the plane, give it now, silver play.
Kuş eşi. Oyun kuş diyorum.
I can't go anywhere, my life is a holiday.
Kuş lan.
Kerosene in the air, heating up the making you move like Michael.
İstemediğimiz her şeye dönüş.
That's how you make the sales. Everything I do's viral in the news, like I'm a bear.
Aslında kamuflaj için bunu da kullanabilirsiniz ama bu biraz fazla belli.
Running in town, swimming around, jumping on the never injured, never wounded.
Hiç buraya bakmak akıllarına bile gelmeyecek.
I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong.
Ama oraya bakın.
I'm never gonna die. So unreal, so unreal.
Şimdi bir diğer Backrooms'un girişini kapatmak.
Game over, retry. I never climbed the ladder.
Ama Backrooms'u iyi bilen arkadaşlarınızla yapmayın bunu.
Yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Veya dikkat. Ve, ve duvarlardan birinin bir yerlerde bir farklılık olan arkadaşlarınız, farklılık arayan arkadaşlarınıza karşı yapmayın Backrooms taktiğini.
Şimdi bir diğeri bekliyorsan. Disko alanı. Yani disko alanındaki hala çalışıyor mu onu bilmiyorum. Gece aç. Bu da rapçi oyunu müziği. Yani Galatasaray müziği. <laughs> Şu, şu şekilde göbüş saldırısı yapak. Ve şu şekilde göbüş saldırısı şöyle yapıp burada da göbüş saldırısı yapınca burada bir platforma düşüyorsunuz. Ve burada böyle bir platform. Şimdi şimdi kuşa dönüşmeniz lazım. Top da olur, kuş da olur. Ama kuş daha iyi olur. Hayır.
Enemy. Got no time for no breaks.
Ve ne kadar kusursuz bir şekilde kamufle oluyor değil mi? Gökkuşağı izlerini kullanmadığı sürece ne kadar kusursuzca kamufle. Arkadaşınız atlara hep bakacak ama yukarı bakmak akıllarının ucundan bile geçmeyecek. Çünkü kimse oraya gittiğinizi düşün. Birkaç farklılık alar gider çoğu. Ama eğer yukarılara bakanlar varsa şimdiki bug'ımız düdük hatasıyla. Düdük diyorum ya. Şu dolap hatasıyla yapılıyordu. Ama dolap hatası kaldırıldı.
Going round the world on a Sunday. A croissant on the plane, give it now, s'il vous plaît. I
Bir tane böyle duvardan geçme bug'ı var da sanırım onu da düzeltmişler ya. Onu düzeltmişler mi bilemiyorum.
Valley, making you move like Michael.
Ama sanırım
Everything I do viral, million views like I'm a bear. Running in town,
bu arada biraz sonra on iki bir dört çıkacak.
Never injured, never wounded. I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong. I'm never gonna die. So unreal, so unreal.
Over retry. I never climbed the ladder. Yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Yani sanırım on iki bir dört de bug fix olacak. Ve benim gösterdiğim bütün saklanma yerlerine gidilmek imkansız olacak. Tabi Backrooms'a gitme taktiğiyle gidilenler hariç. Ve şimdi bir diğer. Köşede bir çalının içinde minik, minik bir kuşa dönüş. Ama burası bence bir yumurta saklamak için daha iyi alanlar. Ha, bu şekilde birazcık çok azıcık şey burada bir kamuflaj yapıyorsunuz. <coughs> Şimdi burada konu kuşa dönüşmek bir diğer.
And it goes
Tam köprü. Veya diğer.
on my way, there's nothing. Feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds, everything else cheap. Making my investments, counting those to fall asleep.
Şimdi küçük bir kuşa dönüşmemiz lazım bu.
My cover ten thousand watts, my power knocks them down. Looks like it's a strike. Listen to my song,
Hadi ama kuş hariç.
I was great all along, you just didn't.
Veya futbol topu olur. Kuş da olur.
I'm changing the beat so we know the Grammys. No pain, gain, not just not the game, please.
Ve burada kusursuzca kamuflaj olabilirsiniz.
Outselling Kanye and Drake.
Ve bir de sınırsız oksijeniniz var. Onu da unutmayalım.
For no breaks, busy printing money.
Burada hazır sörf sığınakta giderken sörf tahtası aradı. Arada bir dönüyor fark ettiyseniz. Neyse bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.